Veda edeceğiz. Bu vesileyle buraya kadar teşriflerinizden dolayı Allah hepinizden razı ve memnun olsun. Nice vatan evladı, ana kuzusu, baba evladı, çoluğunun çocuğunun rızkı temin için üç yüz beş yüz metre yerin altında pürüzü patlamasında canlarını kaybettiler. Ataş yörenin ifadesiyle düştüğü yeri yakar ama etrafını da mutlaka kavurur. Bir kardeşimizi ahirete uğurladık. Muhterem cemaat, onlara haklarınızı helal ediyor musunuz? Haklarınızı helal ediyor musunuz? Eyleye, her birinin aile ve efradına sabır ve metanet ihsan eyleye. Birbirlerine güçlük çıkaran değil, birbirine güç olan, sırta sırtını dönen değil, sırt sırta, el ele veren aynı Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Allah rızası için Fatiha.